Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir aylık süre sonucunda bir daha balığa geldim. Gördüğünüz gibi göl suyu epey inmekte. İlk atışımı şimdi yapacağım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Aha. İlk atışımda geldi balığım arkadaşlar. Oo, Cemil Baba iyi çekti.
Geliyor mu?
Geldi geldi.
Dayı, dayım ba, dayım be, dayı sen bu işin profosun ya.
Cemil taşları gitti mi? Yok, gitmedi.
Gitmedi dayı, gitmedi. Geldi geldi dayıcım geldi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk balığımızı aldık.
Geldi dayıcım geldi. Bismillah bismillah. Bismillah bismillah. Boyutuna bak maşallah. Bereket bereket. Hem de gözünden vurmuşsun dayı ya.
İyi artık ağzı gözü fark etmiyor.
Dayım benim. Sen bu işi biliyorsun biliyorsun.
İlk lokmalımız çıktı.
Sen... Evet. Hay maşallah hay maşallah. Hay maşallah hay maşallah. Keskin nişancıdır benim dayım, ayıptır söylemesi. Ben otuz iki yaşındayım. otuz iki senedir yanındayım be. otuz iki senedir şu balık işini yapıyor.
Bir daha deneyelim mi?
<laughs> Bir tane daha at dayı bakayım.
İpim az ama uzağa atamıyorum fazla. Haydi.
Olsun gittiği kadar. Haydi bismillah. Hay maşallah hay maşallah.
İpi sonuna kadar
Dayıma bak be.
İpim dönmedi.
Dönmedi dayı.
İpim fire verdi. Sonuna kadar açtım. İpi çok az. Takıldıysa benim kancam gitti.
Takılmaz takılmaz dayı.
İnşallah şuraya
Takılmaz takılmaz. Takılmaz.
İnşallah gelir.
İnşallah yo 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 takılmaz dayıcım.
Yok yok, su takılmamış şu an.
Yo yo ama sanki var içinde balık da var sanki.
Yok, şu anda balık yok. Aha, şu an takıldı.
Ciddi olamazsın.
Evet. Sen de o bataklık Cemil Baba.
Yakın ama yakına takılmış ha.
Bakın burada bataklık Cemil Baba.
Kenardan kenardan dayıcım.
Bataklık olan kısımlarından korkacaksın her zaman.
Aynen öyle çeker içine. Allah muhafaza. Bismillah bismillah bismillah. Çıktı. Evet.
Aha yine takıldı. Çıktı, yine takıldı.
Taş çok ya. Aha.
Aslında bir de bu bataklığın bulunduğu bölgelerde çimenler de var.
Ta, taş çok ya dayı, ondandır herhalde değil mi?
Hem taşlık hem de çok kamış parçacıkları var.
He. Bir sefer yakın düştü sanki.
Evet, aha geldi zaten, vurdu gitti. Değil mi? Balıklar yakında.
Yakında evet.
Sabah erken vakitleri şu anda.
Evet.
Balıklar yakında.
Aynen dayı. Hadi dayı.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah. Hop.
İpim çok az. Bir otuz metre olması lazım buradan.
Sen ipi niye büyütmedin dayıcım?
Vallahi biraz tembelliyim. Ee, bir de ipimin olduğunu zannediyordum. Diyordum ki yeter ipim, meğerse yetmezmiş.
Ee,
otuz metre ipim. otuz daha olsaydı altmış olurdu, iş görürdü.
of of o zaman var ya, yemede yanında yat.
Hadi bismillah, gelir mi?
Gelir gelir.
Suya girdim ya, balıkları biraz suya
Ürküttün bence sen dayı, sudan çık.
Yok, şu an çıkarsam tekrar itmiş olurum. Olan balıkları da itmiş olurum.
He.
O yüzden çıkmadım. Sabit duruyorum şu anda. Hadi bismillah. Soru atalım. Nereye kaymışsalar artık.
Böyle çok güzel duruyorsun ha dayı.
Evet, şu anda takip eden balık da yok. Sağa atalım. Sağa doğru mu kaydılar? Topluluğu bulmam lazım. Bakalım. Hadi bismillah. Evet Cemil Baba.
Evet.
Atışı aldım. Balığı da aldım.
Evet.
Geliyor.
Geliyor, geliyor.
Demek ki balıkların topluluğu sağa kaymış.
Havalı. Of, ne biçim çekiyor sola sola. Ne biçim çekiyor? Sen ne yapıyorsun? Sen nereye çekiyorsun? Sen nereye gideceksin? Hayırdır? He? Ha bro? Ne? Sen nereye gitmeyi planlıyorsun? Sen dayımın elinden nereye gitmeyi planlıyorsun? He bro? Dayı. Oh. Aha bismillah.
Balıklar hafif sağdaymış.
Oğlum ne oluyor lan sana? Şşt. Hey, ne haber lan? Balıkçık. Ne haber lan?